Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Türkiye'de tutar.
Allahu Ekber.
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 ليك طياري، ليك الطيارين، ليك المظلة، ليك المظلة.
Allahu Ekber. Kafir uçakları Allahu Ekber. Paraşütten kafirin. Kafir. Kafirin pilotları paraşütten atladı. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Haber edin kabdalarına uçaklara.
Allahu Ekber. Gel gel.
Onları senden önce görürler.
Gel. Allahu Ekber.
Türkiye'yi gördüğün uçaklar.
Evet. Kafirin Rus'un uçağını havada vurdular.
İskat طائرة حربية للنظام الأسدي.
Rus kafirleri. Rus kafirleri paraşütten atladı. Allahu Ekber.
للنظام الأسدي.
Allahu Ekber ya Rabbi. Allahu Ekber. Sen muzaffer eyle. Ya Rabbi, mücahitler kaybedilen tepeleri ele geçirdi. Allahu Ekber.
Bes şerefsizler öyle gitmesinler de yakalayak şunları, yakalayak.
Yaka İnşallah yakalayacağız.
إسقاط طائرة حربية للنظام. الله أكبر.
Tepemize gelin, tepemize.
إلى جميع المراصد، إسقاط طائرة للنظام.
Cebel Türkmen. Vurun. Vur bre vur vur.
Vurmaz o, vurmaz. Bırak yaklaşsın, vurmaz.
Bekle yavaş.
Bekle, vurmaz. Vurmaz, yaklaşsın. Tepeye çıksak abi vururuz onları.
Allahu Ekber.
Biz onları sağ istiyor abi, sağ istiyor.
Sağ alalım.
Sağ, sağ istiyor.
Rusları sağ alalım Allah'ın izniyle.
Onları, Rusları sağ getirelim.
Anlatalım onlara burada ne işleri var. Nereye ineceğini şaşırdı kafir.
Sabırla.
Nereye ineceğini şaşırdı.
Abu Salih, Abu Salih, Abu Salih arabayı getir gel Abu Salih. Abu Salih, Abu Salih.
Sıfır kilometrede angajmanı denen Rus uçağını kahraman Türk pilotları vurdu Allah'ın izniyle.
Abu Salih, Abu Salih.
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Allahu Ekber.
Allahu Ekber!
Allahu Ekber. Abu Salih, Abu Salih, Abu Salih.
Allahu Ekber! Yaşasın büyük Türk milleti. Senin kameraya düşüyor mu? Daha görünmüyor.
Kendi kendi görünür görünür.
Ya aşağı insin biraz daha inşallah.
Abu Salih, Abu Salih, Abu Salih, Abu Salih.
Vurmaz, vurmaz.
Abu Salih, Abu Salih, Abu Salih.
Vurmaz, çok uzak, yetişmez.
Ya aşağıda uçaklar altında ya altında.
<laughs>
Vururlar şimdi.
Yok.
Kameraya düşün. Kesebe geçemez.
Geçmez. Şimdi vururlar kenara.
Ge- geçemez kesebe.
Şimdi görün. Bunlar ya sağ geliciler ya ölücüler.
Bunlar mecbur. Esir alacağız inşallah.
İnşallah.
Acip neresinden düştü ya?
Al, al şöyle çeksen abi. Sıfır sıfır angajmanını denen burayı çek abi.
Senin mi?
Angajmanı denen Rus uçaklarını Allah'ın izniyle sıfır kilometresinde angajmana girdiği için Türk uçakları vurdu.
Allahu Ekber.
Allah Türk devletinden razı olsun. Mücahitlerin yanında olduğunu gösterdi.
Allahu Ekber.
Şu an Rus paraşütçüler, Rus pilotlar paraşütle atlamak zorunda kaldı. Allah'ın izniyle esir alıp onların hesabını soracağız. Türk topraklarında ne işi olduğunu bu kafirlere.
İnşallah. Allahu Ekber.
Allah'ın izniyle Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Onlar şeyin kucaklarına düşüyor.
Ben orada olsam şimdi tam bizimki, bizimkilere yakın oradan vurulur biliyor musun?
Mücahitlerin kucaklarına düşüyor. Aynen aynen aynen.
Bizden aynen. Araba yok mu oraya gitsek ya?
Vallahi araba.
Git. Ben oradan geldim ya. Gidemez denize.
Vurunlar orada, vururlar orada. Tamam tamam orada hep mücahit çok var.
Bak ağacın seviyesine indi ha.
Kesebe diyorlar kesebe.
İnemez kesebe. Abi inemez kesebe, yok inemez. İnemez yok inemez.
Ya Firaz! Ya Firaz! Ya Firaz! Hadi.